Tabii lazer yıllardan beri zaten kullanılmakta ama geliştikçe lazer teknolojileri cilt gençleştirmeye de çığır açmaktalar.
Evet.
Tabii ki cildin yaşlanmasını, biraz evvel Meral Hanım söylediği gibi cildin yaşlanması demek, kırışması demek, sarkması demek, renk tonunun bozulması demek, üzerinde kılcal damarların, yılların ve güneşin etkisiyle artması demek. Lazerler bunları çeşitli ölçülerde yok ediyor. Kılcal damarları hemen hemen tamamen, lekeleri hemen hemen tamamen yok edip tek ton haline getiriyor. İnce kırışıklıkları yok ediyor. Kalın kırışıklıklarda incelmeler meydana getiriyor. Sarkmalarda toparlanmalar yapıyor. Bu lazer konu başlığı olarak anlatırsak. Bir de plazma dediğimiz portrait plazma teknolojisi var. Bu da çok yeni, birkaç yıldır Time dergisine bile kapak olmuş. Amerika'da çok önemli haber kanallarına haber olmuş bir yöntem. Bu da yeni bir teknoloji. Nitrojen gazının yüksek dalga boylularla, yüksek dalga boyları ile etkileşmesi sonucu elde edilen plazma enerjisi cilt tedavisinde kullanılıyor. Bu da tabii bu da bir cihaz ama tabii teknolojisi farklı.
Yani lazer gibi mi uygulanması Kerem Bey?
Nitrojen gazı ve yüksek frekanslı dalga boyu, bu ikisi birleşiyor. Plazma enerjisi meydana geliyor. Bu cildin derine kadar, cildin üst tabakasına zarar vermeden derine kadar etki eden bir yöntem. Artı lazere göre bir avantajı var. Göz çevresine de çok rahatlıkla uygulanabilen.
Evet, lazerde çünkü öyle bir hassasiyet var sanırım.
Tabii ki, tabii.
Göz çevresine girilmiyordu.
Orada gözlük kullanıyoruz. Göz çevresinde zorlanıyorduk lazerlerde. Plazmada göz çevresinde kullanabiliyoruz.
Göz çevresi kırışıklıklarına da. Evet.
Bir de aletsiz olarak yine son yılların yeni bir teknolojisi PRP, platelet rich plazma dediğimiz insanın kendi kanını alıp onun büyüme faktörlerini cilt için cildi onaran maddelerini bir santrifüj tekniğiyle ayırıp tekrar cilde enjeksiyonu şeklinde.
Minik iğnelerle mi bu?
Evet, minik.
Can yakan bir şey mi?
Hayır, kolay bir işlem ve kişinin kendi kanıyla olduğu için asla ekstra hiçbir işlemden geçmediği için sadece kanın değerli elemanları özel teknikle, santrifüj tekniğiyle ayrıştırılıyor ve kişiye tekrar geri veriliyor. Ne bir alerji riski var, ne başka, tabii yan etki riski asla yok ve çok etkili bir yöntem.
Yan etkisi bunların. Evet, görünmüyor. Evet.
Bu üç yöntem şu anda, tabii bunun haricinde bu konularda botokslar, dolgular, kimyasal peelingler de tabii uygulamaktayız.
Peelingler. Sizlerin tedavi yaptığınız, bakın göz kırışıklıkları.
Ha evet, öncesi sonrası.
Mesela bu hangi tedavi sonrası?
Bu plazma enerjisi sonrası bir görüntü.
Plazma.
Çünkü lazerler göz çevresine çok fazla girmiyor.
Evet. Evet. Bu görüntü.
Plazma tamamen göz çevresiyle. Bu da yine bir plazma uygulamasının sonucunda.
Öncesi ve sonrası.
Evet, bir gevşeme var dikkat ederseniz şu kısımda.
Evet. Onu toparlamış.
Onu toparlamış. Burada da hem göz çevresi hem dudak çevresi var.
Çok yenilenmiş.
Bunlar ameliyatsız tabii.
Bu yeni hali.
Neştersiz, ameliyatsız yapılan uygulama.
Evet. Çok güzel.
Fakat bu 6 seansta Yapılması gereken bir uygulama.
Evet.
Onu da vurgulamak lazım. Çünkü tek seansta yapıldığında da yapılabiliyor. Mesela uzaktan, yurt dışından gelen hastalarımız var. Onlara tek seansta yapıyoruz ama burada işimden geri kalmayayım diyen kişiler çok hafif bir kızarıklık belki oluşuyor. Başka hiçbir şey oluşmuyor. Onu da fondötenle giderebiliyor kişiler. O kişilere 6 seans, 15 gün arayla 6 seans uyguluyoruz ve bu yöntem cildi dıştan içe değil, içten dışa doğru yenilediği için plazma tekniği
15 gün arayla. Evet. Plazma tekniği öyle mi? İçten dışa, o zaman bu diğer yöntemlerden biraz farklılık gösteriyor.
çok farklı.
İçten dışa ne demek Meral Hanım? Yani neyi kastediyorsunuz?
İçten dışa yenilediği zaman tıpkı soğanı içten dışa soymak gibi düşünün.
Yenilenmesi.
Cildin dış tabakası yani epidermis tabakamız son ana kadar koruyucu bandaj görevini görüyor. Dolayısıyla bir yara oluşmuyor, açık bir yarası yok, çok ciddi soyulmalar meydana gelmiyor. Kişi her gün, gün be gün kendisini çok daha fresh görüyor. İnsanlar da bunu fark ediyor. Yani çok daha iyi mi uyudun? Ya da cildinde mutlu musun, çok mu mutlusun, ışıl ışıl bakıyorsun gibi tepkilerle karşılaşıyor. Birdenbire insanlar ameliyatlardaki gibi gergin çıkmıyorlar tabii ki.
Evet. Ya bir de suni bir görüntü de olmuyor.
Zaman içinde kesinlikle çok doğal bir görüntü var.
Burada doğal bir görüntü de var. Bu çok önemli. Evet.
Ama bu yöntemlerin tabii mesela plazma enerjisinin bir botoksla kombine edilmesi ya da dolguyla kombine edilmesi çok güzel bir görünüme kişiyi bir anda, anında kavuşturabiliyor.
Evet. Evet. Kavuşturur diyorsunuz. Evet.
Lazer yöntemleri ise çok çeşitli şeyler yapıyor. Lazer akne tedavisi yapıyor mesela. Akneleri olan genç kızlarımız cildim delik deşik olacak korkularıyla geliyorlar. Bunlara sadece bayanlar değil, beyler de aynı şekilde geliyor.
Aknelerin akne halindeki tedavisi mi? Onu birazdan Kerem Bey'e de soracağım.
Evet.
Yoksa izler kaldıktan sonraki tedavisinde mi?
Her ikisinde de etkili olabiliyor.
Her ikisinde de mi? Evet.
Ancak tabii yine Kerem Bey'in o durumda belki izli olan durumda başka bir uygulamada yapması gerekiyor.
Tabii. Dermatolog olarak tabii tedavi de belki yapacak orada.
Bunun dışında lazerin en çok kullanıldığı yöntem epilasyondur. Yüz bölgesinde yapılan epilasyonlar da bazen insanların hayatını karartıyor. Çok büyük lekeler kalıyor ya da daha fazla kıllanmalar meydana geliyor. Biz bu cihazlarımızda çok çeşitli cihazlarımız olmasından dolayı yaz aylarında hatta bronz sene dahi epilasyon yapıyoruz. Yüze ayrı cihaz kullanıyoruz, vücuda ayrı cihaz kullanıyoruz ve tene göre de cihazları kombine değiştirebiliyoruz.
Evet. Aparatlar değişiyor.
Kesinlikle.